Merhaba arkadaşlar. Birkaç günden beri emeklilerle ilgili bir evrak hazırlaması için bir haber dolaşıyor. Daha doğrusu bu haber Bulgaristan'dan emekliler için yapılması gereken bir şey. Türk vatandaşlarının değil de çift vatandaşların yaptığı bir şey aslında. Ancak tabii ki emekliler Bulgaristan'da yaşayıp yaşamadığını bildirmesi gerekiyor diye bir haber çıkınca herkes de bunun onlar için de geçerli olup olmadığını soruyorlar. Bu sadece çift vatandaşlar, yani Bulgaristan'dan emekli olan kişinin Avrupa Birliği dışında bir başka ülkede çalışıyorsa onların yapması gereken bir durum. Hatta otomatik olarak Ziraat Bankası'ndan parasını alıyorsa zaten Ziraat Bankası otomatik olarak yapıyor. Türkiye'de muhtarlıklarda, kaymakamlıklarda bu belgenin orijinali var. Bulgar bakanlarına yollamanız gereken, eğer başka bir bankadan alıyorsanız emekli maaşınızı ve onu burada posta ile yolluyorsunuz, P T T ile. Bu kadar yapılacak bir şey, zor bir şey değil, yapılacak olan bir şey. Ya, yaşadığınızı bildirmeniz gerekiyor ki maaşınızı tekrar düzenli şekilde alabilmeniz için. Türk vatandaşlarının ise oturum almak için yapmaları gereken birkaç işlem var şimdi yeni. Bunlardan biri İstanbul'da dediğim gibi bazı vizeci arkadaşlar birinci adresinizi Bulgaristan'daki adresinizi yapmanızı istiyorlar. Ayrıca emekli maaşınızı Bulgaristan'dan alacağınızı beyan etmenizi istiyorlar S S K huzurunda. Bunu Ankara'da başlamış. Ee, o yüzden oturum başvurusu yapacak olan arkadaşlar en azından vize alırken S S K'ya gidip emekli maaşını Bulgaristan'dan alacağını bildirme yapabilirler. Ve birinci adresini Bulgaristan yapabilirler. Vizeyi aldıktan sonra tekrar adresini isterse Türkiye'ye döndürür ya da e, S S K'daki maaşını da Türkiye, Türkiye'deki yerine aktarabilir. Bu sadece vize için gerekli şu an. E, oturum için bazı yerlerde gerekli, bazı yerlerde değil. Anladığım kadarıyla Kırcaali'de, Svilengrad'da, Dobriç'te, Şumen'de, Razgrad'da bunları istiyorlar ancak Varna'da bunu istemiyorlar da. Onu söyleyebilirim. Ee, zaten emekli olan bir kişi için eğer böyle bir şey istenirse çok kolay bir şey yani hemen yapabilirsiniz. En azından geçici o. Hem oturum alana kadar veya vize alana kadar yaparsınız. Daha sonra tekrar aktarım yaparsınız diğer banka isterseniz. Bunun dışında birkaç soru vardı. Bir tane bir bayan hanımefendi e, pek doğru şeyler anlatmıyorum demiş herhalde. Neyse. E, bu bilgilerle ilgili, oturumla ilgili en iyi ateşelerle, konsolosluk ateşelerle ya da Konsolosluk üzerinden yürüyün diye bir bilgilendirme bulunmuş. Şunu söyleyebilirim ki konsolosluğun sitesindeki emekli üzerinden oturum alma işlemi iki bin on dokuz yılında güncellenmemiş durumda. Yani altı yedi yıl geçmiş üzerinden üç dört tane kanun çıktı, güncellenmemiş. Pek doğru olup olmadığını, onlardan tam doğru olup olmadığını öğrenebileceğinizi sanmıyorum. Tabii ki gerekli evrakları kağıt üzerinde, her zaman söylüyorum, kağıt üzerinde işlem farklı. Yerinde işlem çok farklı. Ee, geçen videoda söylediğim kanun çıkması yedi ay oldu ancak yürütmeliği daha çıkmadı. Bu ayın sonunda bekleniyordu. Belki artık çıkmıştır. Bu yürütmelikte nasıl evrakları hangi şekilde ilgili inceleneceği, nasıl isteneceği o yürütmelikte belli olacak olan bir şey. Yani çok başıma, çok yirmi yıldan beri bu işi yaptığım için neler nelerle başıma denk geldi. O yüzden pek video üzerinden de görüşmek istemiyorum. Konuşmak, anlatmak istemiyorum bu şeyleri. Önemli olan, unutmayın. Niyetine girdikten sonra her zaman dediğim gibi kişisel olarak gelin. Evraklarını kişisel olarak yapın. Vekaletle iş yaptığınız zaman işlemler biraz daha zor oluyor. Ret alma olasılığı daha yüksek oluyor. Bunu her zaman arkasında duruyorum. O yüzden ben evrakları hazırlarken her zaman kişisel olarak gelmenizi tercih ediyorum ve anlatıyorum nasıl olacağını. Ee, ret alan arkadaşlarımız da oldu tabii ki benim üzeri, benimle iş yapıp. Ancak daha sonradan birinciye aldıysa da ikinciye ret işlerini hallediyoruz. Bir daha başvuru yapıyor. Zaten aynı evraklar ret alır almaz aynı evraklar hazır olduğu için tekrar aynı evraklarla başvuru yapıyor. Hadi İstanbul'da da randevu alması gerekiyor ama Ankara'da ise ya da Bur- Bursa'da ise aynı evraklarla hemen başvuru yapıp işlemini buradan halledebiliyorum. Ee, şu anlık bunda, bu arkadaşlar, herhangi bir sorunuz varsa videoları yazın. Emekli maaşı daha belli olmadı. Güncelleme daha devam ediyor. Birkaç gün içerisinde tam net ne olacağı belli olacak. Hem asgari ücret hem emekli ücret, emekli ücreti ne kadar olacağı. Ee, herhangi bir şey varsa zaten ben buradan hemen size bilgilendirme yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.